Burada kalmayacağını biliyorum. Bu yüzden diğerlerini mutlu etmek için bir şey söylemedim. Seni nasıl durdurabilirim? Nasıl? Birkaç güne evliliğimizin birinci yılı olacak. Ama biz birlikte bile olamayacağız.
Ne yapıyorsun Virat?
Hiçbir şey. Ben toplanmana yardım ediyordum senin. Doktor bize senin dinlenmen gerektiğini söyledi. Ben de işte eşyalarını toparlamada yardım etmek istedim. Neden aşağıda herkese gideceğini söylemedin ki? Neden yapmadın bunu?
Onların mutluluğuna engel olmak istemedim ben. Herkes beni gördüğünde o kadar sevinmişti ki. Onlara bunu söyleyerek üzülmelerine sebep olmak istemedim.
Sai, birazdan Pulkit geldiğinde çantanı alacaksın ve onların yanına geri gideceksin.
Sana ne diyeceğim Virat? Sen şimdi karakola git. Eğer burada olmazsan endişelenmezsin de.
Gitmeyeceğim.
Neden? Görevini bırakmaya mı karar verdin?
Hayır. Ama sen beni terk etmeye kararlısın.
Şu odaya baksana. Burası beni, arkadaşımı acınası bir şeyle suçladığın o odanın kendisi. Burası benden ve karakterimden şüphe ettiğin odanın ta kendisi. Bu konuyu tekrar açmak istemedim aslında. Ama madem gidişimden bahsediyorsun, ben de sana nedenini hatırlatıyorum. Virat, ben nasıl bana saygısızlık eden biriyle aynı odada hiçbir şey olmamış gibi yaşayabilirim ki? Sorumluluğunu aldığı kişiye saygısızlık eden biriyle üstelik.
Yaptığım şeyden pişmanım Sai. Bunun için özür bile diledim. Daha ne yapabilirim ki? Zamanı geri alıp hatamı telafi edemem. İçindeki acı anıları bile silemiyorum. Sana öyle davrandığım için her gün kahroluyorum ben. Hem de her gün. Lütfen beni affet Sai. Keşke her şeyi yoluna koyabilseydim. Her şey eskisi gibi olsaydı. Ama bu mümkün değil. Bak, ben seni incitmemeye çalışırken en çok ben incindim Sai. Lütfen inan bana. Kazadan sonra hastanede yaşam savaşı verirken nefes bile alamıyordum. Sana sürekli benimle gelmeni söyledim. Hep gözlerini açmanı bekledim senin. Ama sen Pulkit'le gitmeye karar verdin Sai. Pulkit'le.
Kararını değiştirmeni isteyemem senden. Çünkü öyle bir hakkım yok. Seni çok üzerek bu hakkı kaybettim artık. Ama bir konuda sana minnettarım. Kısa süreliğine de olsa benimle birlikte eve geldin. Aileme karşı saygını hiç, hiç kaybetmedin. Kısa bir süreliğine de olsa gelinlerini sağ salim gördüler Sai. Sağ ol.
Onları böyle görmek bana fazlasıyla yetti. Hastanedeyken onları çok özledim.
Ya beni? Eğer gitmeseydin ne kadar mutlu olacağımı hiç düşündün mü Sai? Özür dilerim. E, saçmaladım. Kararına saygı duyuyorum. Ben çok üzgünüm.
Ah.
Bek, ben alayım mı?
Hayır. Ben alırım, zahmet etme.
कैसे बताऊं तुम्हें अपना हाले दिल, मेरी मोहब्बत है बस मेरा राज़े दिल। सुन लो मेरी धड़कन तेरा नाम पुकारे, जान लो बस जो है दिल में हमारे। आंखें जो कह रही हैं वो ना कह पाए जुबान, कहना है बस अब तो हो तुम ही मेरी जान। Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin दिल सुबह शाम, पर तुम्हें लिख नहीं पाऊं मैं उसका नाम। हाय राम, हाय राम।
Sen ağlıyor musun Virat?
Hayır hayır. Ee, gözlerim yanıyor. E, toz, toz kaçtı da.
Enişten bir saate geliyormuş. Sen iyi misin Virat? Neden böyle kötü görünüyorsun? Enişten buraya gelecek diye mi? Ne oldu Virat? Neyin var?
Gitme Sai. Lütfen gitme Sai. Söyle, beni affetmen için ne yapabilirim Sai? Yaptıklarım için üzgün olduğumu sana nasıl kanıtlayabilirim? Sai, bak bize böyle davranmamalıydım, tamam. İnan bana çok pişmanım. Gerçekten. Beni affet. Ne söylersen yaparım Sai. Lütfen affet beni. Beni cezalandırmak mı istiyorsun? Cezalandır. Hatta istersen bana vurabilirsin bile Sai, vur.
Aa!
Vur.
Sen ne yapıyorsun böyle Virat?
Lütfen gitme Sai. Lütfen. Affet beni Sai. Özür dilerim lütfen. Gerçekten. Lütfen. Bay Kamal, bir şey söyleyin. İnatçı biliyorum ama seni her zaman dinler o. Bana şans vermesini söyleyin lütfen. Sadece bir şans. Onu bir daha asla üzmeyeceğim. Bay Kamal, sizden özür dilerim efendim. Ben kızınıza sahip çıkamadım.
Üzgünüm Sai.
Virat neden böyle yapıyor?
Bay Kamal, sorumluluğumu gerektiği gibi yerine getiremedim. Lütfen onunla konuşun efendim. Ona bana bir şans vermesini söyleyin lütfen. Sadece bir kez. Söz veriyorum, bir daha bir daha yapmayacağım lütfen efendim. Lütfen. Üzgünüm Sai. Bunu tekrarlamayacağıma babanın önünde söz veriyorum Sai. Bazen böyle davrandığım için kendimi öldürmek geliyor içimden.
Ah! Şşş! Ne diyorsun sen böyle? Virat, benim acımı anlamıyorsun. Sanki birini sonsuza dek kaybetmiş gibiyim ben. Sen benden uzaklaşmış gibisin.
Sai, sakın unutma, tamam mı? Ben asla senden uzaklaşmam. Lütfen Sai, beni terk etme. Burada ailenle birlikte evinde, odanda kalmaya devam et. Sai, yalvarıyorum sana. Lütfen beni affettiğini söyle. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ben seni affediyorum Virat.
Beni affettin mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.